Enflasyon farkı alamadıkları gibi aile ve çocuk yardımlarına artış yapılmamış, ek ders ücretleri yerinde saymıştır. Kısacası 2014 ve 2015 yılları öğretmenler için, akademisyenler için, eğitim çalışanlar için kayıp yıllardır. Eğitim çalışanlarına ve diğer memurlara küçük artışları bile çok gören, enflasyon zammı yapmaktan kaçan, eğitim öğretime hazırlık ödeneğinin tüm eğitim çalışanlara verilmesi talebimizi elinin tersiyle iten, akademisyenlere zam sözü verilmesine rağmen aylardır bu sözün gereğini yerine getirmeyenlerin sıra hakim ve savcılara gelince sırf oy devşirmek için kesenin ağzını açması hangi ahlaki yöntem anlayışına sığar? Sendikamızın bu eylemi bir uyarı niteliğindedir. Bu ülkeyi yönetenler aklını başına almalıdır. Aksi takdirde bu eylemlerimiz bir son olmayacak, sürekli eylemlilik süreci başlatılacaktır. En kısa sürede taleplerimize cevap bekliyoruz. Alacağımız cevap eylemlerimizi de şekillendirecektir. Biz sözümüzü söyledik. Duyan duymayan kalmasın. Değerli arkadaşlar, buraya katılan Eğitim İş, Eğitim Sen ve Türk Eğitim Sen üyesi arkadaşlarımıza katılımlarından dolayı teşekkür ediyoruz. Sağ olun arkadaşlar.
Ve yüksek öğretim alanında bugüne kadar yapılan bütün yasal düzenlemeler, hayata geçirilen fiili uygulamalar sadece eğitim sisteminde değil, çocuklarımızın, velilerimizin ve bütün toplumun geleceği ipotek altına alınmaktadır. Yıllardır eğitim sistemine yönelik olarak atılan her adım, yapılan her yasal düzenleme ve fiili uygulama, okul öncesinden yüksek öğretime kadar eğitimin bütün kademelerinde piyasalaştırma ve ticarileştirme uygulamalarını artırmış, kamu kaynakları özel okullara aktarılırken devlet okulları kendi kaderine terk edilmiştir. Milli Eğitim Bakanlığı eğitimde yıllardır acil çözüm bekleyen sorunları bir tarafa bırakıp eğitim sistemi üzerinden toplum içinde yeni ayrışmalar ve kutuplaşmalar yaratacak uygulamaları hayata geçirmeyi sürdürmektedir. Özellikle eğitimde 4+4+4 demokratik, bilimsel ve laik eğitimin önündeki bütün engeller kaldırılmalıdır. Eğitimin bütün aşamalarında yeni kurallara göre değil, bilimsel kurallara göre eğitim yapılmalı.
Kendi siyasal, ideolojik çıkarları için okullarda din ve inanç istismarı anlamına gelen uygulamalardan derhal vazgeçilmelidir. Laik eğitim gerçek anlamıyla yaşama geçirilmelidir. Milli Eğitim Bakanlığı özel okullara, öğrencileri özel okullara, meslek lisesi, İmam Hatip ve ya da açık liseye yönlendirmekten vazgeçmeli. TEOG yerleştirmeleri sürecinde yaşanan sorunlar en kısa sürede çözülmelidir. Eğitimde siyasal kadrolaşmaya, zorunlu rotasyon girişimlerine, angarya çalışma ve performans uygulamalarına derhal son verilmelidir. Öğretmen ve yardımcı hizmetli açıkları kapatılmalı, okullarda ve üniversitelerde angarya çalışma uygulamalarına, Eğitim Sen üyelerine yönelik soruşturma, sürgün ve görevden almalara son verilmelidir. Memur Sen'in imzaladığı ihanet sözleşmesi nedeniyle oluşan enflasyon kayıplarımız karşılanmalı, maaşlarımıza 2014 enflasyon farkı kadar ek zam yapılmalıdır. Kamu kaynakları özel okullara değil, devlet okullarına aktarılmalı, eğitime yeterli bütçe okullarımızın ihtiyacına kadar ödenek ayrılmalıdır. Yıllardır sesimizi duymayanlara, isteklerimizi görmezden gelenlere inat, haklarımıza ve geleceğimize sahip çıkmaya devam edeceğimiz bilinmelidir. Siyasi iktidarın ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın gerek toplumsal yaşamda gerek eğitim sisteminde hayata geçirmeye çalıştığı politika ve uygulamalar karşısında bütün eğitim ve bilim emekçilerini, velilerimizi ve öğrencilerimizi örgütlenmeye ve birlikte mücadele etmeye çağırıyoruz. Teşekkür ederim.